Pekala, son zamanlarda işler biraz daha yavaş biliyorum ama bu kimsenin suçu değil ve kesinlikle isim vermeyeceğim. Moxxie, şimdi kimsenin işleri nasıl bir zenci aleti gibi kalkındırabileceğimize dair bir fikri var mı?
Benim var. Araba yıkamaya ne dersin?
Burası cehennem Millie, arabasının temizini kimse sallamıyor. Aa, peki ya billboard?
Bir billboard'u karşılayamayız efendim.
Sağ ol ya Mox, sen olmasan ne yapardık? Milliyet yoksa sağladığımız hizmeti unuttunuz mu?
Ananı...
Of, amma nostaljik be.
Nostalji bana pek iyi hissettirmiyor efendim. Maaşlarımızın hepsini aptal bir televizyon reklamına harcadığınızı ve kimsenin izlemediği bir kanalda üç saat yayınlanması için ödeme yaptığınızı düşünürsek.
Hiç kusura kalma, eğlenceli bir reklam müziğini işlevsel yapan şey ne? Reklam onların beynine işlerken müzik dikkatlerini dağıtıyor işte.
Halk müzikalleri seviyor efendim.
Kesinlikle Millie. Yani bizim yaptığımızda da müzikal denebilir. Sen de babam gibi müzikal piyasa hayallerimi mi yıkacaksın yoksa?
Efendim.
Çünkü şu anda gördüğüm tek şey şerefsiz babamın bana yarrağımın başı diyerek gülmesi. Bana inanmadığı için hayallerimin üzerine mum dikişi.
Yoksa babası gibi mi yapacaksın Mox?
Ben... Ne?
Seni tanıdığımı sanıyordum.
Sana inanamıyorum Moxxie, hem de seni ayın elemanı yapmışken.
Peki efendim. Üzgünüm ama reklam müziği müzikal piyesle karşılaştırılamaz. Kimse reklam müziklerini sevmez.
Ben sevmiştim ama.
Sakın, sakın benim önümde ona katılma.
Merhaba, ben Blitzø, o sessiz ve ben I M P'nin kurucusuyum. Cehennemlik bir piçin teki misin? Yoksa başkası tarafından hak yenmiş gariban bir ruhun teki misin?
Orospu evladı bir postacı için canım karımı şefkatle geberttikten sonra kendimi burada bulmama nasıl şaşırdığımı tahmin edebilirsiniz. Ohio hükümeti ölüm emrimi verdiğinde keşke vücudu saklarken beni gören amcık koşucuya bir tane yapıştırabilseydim dedim.
Neyse ki şirketimizin fanilerin dünyasına olan özel erişimi sayesinde yaşarken hayatınızı sikip atan kişilerle bitmemiş işlerinizi halletmenize yardımcı olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Eğer ölürsen hiç beklemeden ara bizi, insan mahvetme profesyonelleri. El bombasıyla intihara çeviririz, insan mahvetme profesyonelleri. İşimize en iyi biziz, çünkü cehennemden geleniz. Karını kocanı öldürüp bıçağı sana veririz, insan mahvetme profesyon.
Doktor hiçbir cevap vermiyor.
Belki de uçak modundadır. Pek çalışmadı.
<laughs> Lanet olsun. Birini daha kaybedemem. Çarp! Vay amına koyayım, cidden çalıştı. Hasta stabil durumda ama ameliyata ihtiyacı olacak. Şimdi siz sünepelerin sigortası var mı? Sigorta ne amına koyayım?
Veletler beleş.
Kusura da bakın ama yaşadığımız olayların alayı Loona'nın suçu. İşverenin bize sunduğu bilgileri doğru şekilde aktarmalıydı. Oldukça basit.
Ah, git de içine al Moxxie.
Sen içine al ve bir yere otur ve işine bak ya.
Hey, şimdi her boktan yanlışsa Loona'ya sarmıyoruz, tamam mı? O yanlış hiçbir şey yapmaz.
Kafanız iyi mi efendim? O berbat.
Merhaba İ M P.
Loona bıçaklandı Moxxie yani.
Mutlu sahiplenme yıl dönümü Looney. Sana bir şey aldım.
Frengi tedavisi mi o?
Ben... Ee,
O zaman istemiyorum.
üzgünüm örümceklerdi.
Hay ananı sikeyim ya.
Hmm, a- affedersin. Acaba bana diyet reklamı mı gönderdin?
Yo.
Ne? Neden neden biri bana bunu göndersin ki?
Hadi ama gayet açık. Bu boktan avokado salatasını buzdolabına kim bıraktıysa alıyorum. Çünkü berbat bir şekilde akşamdan kalmayayım.
Niye iş gününde içesin ki?
Bu sabahtan kalmayayım çünkü ata hızlı.
O benim yemek değil mi?
Abi biliyor musun? Daha fazla siz ikinizi çekemeyeceğim. Gidip sinirimi boşaltmam gerek. Blitz! Şu yapışkan zengin yarrak bağımlısı telefon daha diyor ki bayağı acilmiş. Sesi de yarrağı acıkmış gibiydi.
Ah tanrım, bu tek gecelikti ya. Eğer onun soylu kışını sikmeseydim işletmemiz fani dünyasına bok girirdi.
Ne yaptın?
Kaptım, kitabı kaptım, soktuğumun nar kitabını kaptım. Eh, daha babanı sik... Üzgünüm, kocanı domalttım.
Blitz!
Duydum amına koyayım. Öyleyse senin için ne yapabilirim Stolas?
Birkaç arkadaşıma dünyada sorun çıkartan bir politikacı var. İnsanları küresel ısınmanın varlığına inandırmaya çalışıyor.
Değil mi ki?
Yani evet ama bu konuda hiçbir şey yapılmazsa kayıp daha büyük olur. Ve yalnızlaşmaya başladım.
Peki şey, aynen dediğin gibi.
Yalnız kaldığımda ne olduğunu biliyorsun Blitzy.
Yarraydık amına koyayım.
Yalnız olduğum zaman acıkıyorum. Ve ben acıktığım zaman senin o kırmızı s***ni emerim. Sonra da koca s***ni gırtlağıma alıp oraya doğru boşaltırım. Ardından s*** çıkarmadan önce seni boşaltıp çığlık atana kadar emmeye devam ederim. Aynı biberon hemen bir bebek gibi.
Ye bunu. Otobanın üstündeki köprüyü hatırlıyor musun?
Evet.
Sıç oraya. Bak, mesele şu ki Loona ailemizin değerli bir üyesi ve aileni öylece başından atamazsın.
Biz bir aile değiliz efendim. Siz patron, biz de çalışanız. Şu anda ona sorunlu bir ergen gibi davranıyorsunuz. O daha çok uyuşturucu bağımlısı evsiz bir kadın gibi.
Bu ırkçıydı. Evsizler olmasaydı bu hayattan aldığım sevinç ve zevkin yarısı bile olamazdı.
Madem tartıştığımız konu aile olmak, öyleyse ben ve Millie'yi iş dışında dikizlemeyi bırakır mısınız?
Hadi ama tatlım, büyütülecek bir şey değil.
Bir dakika. Ne? Balım, tereyağını uzatır mısın?
Tabii canım.
Şimdiden söyleyeyim, tereyağı tersiz kaldı.
Komik olan ne balım?
Güzel bir kelime oyunuydu.
Lan ne? Niye dolabımızdasın?
Rüyan nasıldı?
Ailemin can verişini görüyordum. Ama şimdi buna geri dönme taraftarıyım. O kadar iblisten bir tek ona düştüm ben Millicim.
Bir tek ona düştüm ben.
Bizi videoya mı alıyorsun amına koyayım? Sadece şunu yapmayı kes.
Sorununu anlamıyorum, görmemi istemediğin bir şey mi var?
Hayır.
Yoksa bebek çüklü müsün?
Efendim, sözleriniz ve davranış biçiminiz tamamen uygunsuz.
Sakinleş Mox, bir panik atak daha geçireceksin.
Ben sakinim.
Sakin ol bebeğim.
Bak, iş dışındaki sıkıcı çift aktivitelerinizi yargılamıyorum. O yüzden beni yargılama.
Oh, sizi yargılıyorum efendim. Aşırı hem de.
Mox, o bizim patronumuz.
Hayır hayır hayır, sorun yok Mills. Kocan sadece gocunmadan nasıl söylenir ki? Beyin yoksunu.
Bana öylece hakaret etmen yalnız bekar hayatının hakkında daha iyi hissetmeni mi sağlıyor?
Bayağı sağlıyor.
Eşinin olmasının tek sebebi kolay biri olmam.
O öyle biri değil.
Piç!
Resepsiyonistinde böyle konuşamazsın. Oldukça hassastır.
Evet öyleyim.
Var ya, topunuzu sikeyim.
Sus be çocuk, burada olduğun için şanslısın.
Ah, bu şirket tam bir enkaz.
Pekala, kıyafetlerim hakkında konuşmaya geri dönelim.
Kimse bunun hakkında konuşmuyordu ki.
Bu yüzden bu konuyu oraya getirmeye çalışıyorum. Karizmayım değil mi?
Siz piçler beni belki öldürmezsiniz diye sakat taklidi yapmak cehennem ızdırabı gibiydi. Ama şimdi bunu istiyorum. Ölmek istiyorum. Sen bencil ve açgözlü bir palyaçosun ve ben bir çocuğum. Palyaçoları sevmem gerekir. Korkutucu olanları bile.
Bekle biraz, öyle bir şey...
Bunu senin gibi kalıpsız bir piçten duymak isteseydim kalıbını sökerdi ona sorardım.
Konuştuğun kişi benim kocam.
<laughs> Kocam mı dedin? Zaten kaşar olduğunu düşünmüştüm. Ama bir sike bu kadar da ihtiyaç duyduğunu düşünmemiştim. Ve sen?
Ne olmuş bana?
Hiç köpeklerden haz etmem. Ben kediciyim.
Vay, biliyor musun böyle tam bir at yarramışsın.
Evet, evet, cidden öyle.
Oh hassiktir. Çocuklar, demin müşterimizden bir mesaj aldım. Sanırım bu at yarrağı doğru hedefmiş.
Hangisi?
Bu.
Ben mi?
He.
Gerçekten bir çocuğu öldürmemizi mi istemişler?
Öyle diyorlar.
Ah, demek ki göt atar olursa yarrak Bağdat'tan gelirmiş.
Bilirsiniz, bu şirketiyle dümdüz başkalarının da yapabileceği şeyleri yapabildiğimizi kanıtlamak istedim. İnsanları öldürmek gibi. Yani biz insan mahvetme profesyoneller olarak bitmemiş işlerinizi halledeceğimize söz veriyoruz. Beceremezsek de paranız bok olur ki seksen geri vermeyiz. Bize de kötü bir eleştiri yazabilirsiniz ama sikimize takmayız çünkü burası cehenneme, kimse siklemiyor. Biliyorsunuz hedefimiz gıcığın teki de olsa o hala bir çocuktu. Ve bunu saygıyla halledebildiğimiz için çok mutluyum.
Yalvarırım. Küçük kedimi gören biri olursa lütfen bana ulaşsın ve...
Rica ederiz.
Oh, bu ne heyecan, tam da kanlar kururken Milicim oradan geçmiş. O nefesimi keser, ölüm meleğimdir o Milicim. Canım benim, prensesim, rüya gibi. Öldürürken kanlar bulaştığında, İyiyken kötüyken minnoş bir manyaktır o Milicim. Canım benim. Kanlar damla damla damlarken, vücutlar çuval gibi düşerken, kalbim kıpır kıpır, Mili düşmanları öldürdüğünde, suikastçı aşkım, öldürmek daha keyifli onunla.
Damla damla damla. Bam bam bam.
Alarali, o kadar iblisten bir tek ona düştüm ben Milicim.
Bir tek ona düştüm ben.